Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Gazze'deki Filistin direniş güçleri İsrail keşif uçağını düşürdü. Kassam Tugayları ile Kudüs seriyelerinin Telegram hesaplarından yapılan açıklamalarda Gazze şeridinde devam eden çatışmalara ilişkin yeni bilgiler paylaşıldı. Buna göre Kassam Tugayları, Gazze kentinin Ez-Zeytun mahallesinde bir Apache helikopterini SAM yedi füzesiyle vurdu. Beyt Lahiya'da da istihbarat görevinde olan İsrail'e ait Skylark iki model keşif uçağı düşürüldü. Gazze kentinin Et-Tuffah ve Ed-Dereç bölgelerinde ise İsrail'e ait beş askeri araç Yasin beş füzeleriyle hedef alındı. Filistin direniş güçleri, Tuffah'ın doğusundaki İsrail askerlerine onlara patlayıcı ve füzelerle saldırdı. Güneydeki Han Yunus kentinin kuzeyi ile Huza beldesinin doğusunda da İsrail askerleriyle araçları havan toplarıyla vuruldu. Kudüs seriyelerinden yapılan açıklamaya göre ise Gazze kentinin doğusundaki Eş-Şücaye mahallesinde bir tünelin girişinin havaya uçurulması sonucu tünelde bulunan İsrail askerlerinden ölen ve yaralananlar oldu. Tuffah mahallesinde de bir İsrail askeri keskin nişancı ateşiyle vuruldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.